İşittiklerinizin hakkını verin. Hani birilerine bir şeyler işittirmeye çalışıyorsunuz ya kardeşler. Önce siz işittiklerinizin hakkını verin. Ardından işitmek istemediklerinizi muhatabınıza siz de işittirmeyin. Bana böyle demeni istemiyorum. Benimle böyle konuşmanı istemiyorum. Bana böyle davranmanı istemiyorum. O zaman siz de yapmayın. O zaman önce siz yapmayın. Yani sözünüzün eri olun kardeşler. İşitmek istemiyorsanız siz de hiçbir zaman kaba ve küfürlü konuşmayın. Ve ardından işittiğiniz her şeyi doğru kabul etmeyip iyice araştırın kardeşler. Her duyduğunuza hemen atlamayın, sazan değilsiniz. Oltaya gelmeyin. Tuzağa düşmeyin. Aldanmayın ve aldatmayın kardeşler. Bu nedenle de size biri bir haber getirdiğinde doğruluğunu mutlaka araştırın. İşittirmeye çalışmak yerine açık ve anlaşılır şekilde konuşmayı tercih edip işittirenin Allah olacağını unutmayın. Yani kendinizi paralamayın kardeşler. Ne diyordu güzel peygamberimiz Hazreti Musa? Ya Rabbi dilimden düğümü çöz. Sözlerime anlaşılırlık ver. Ki beni dinlesinler ve anlasınlar. İşittiren sensin. Kardeşler, kulağın olması yetmez. Duvarda duyun olması yetmez. Tuşa basıp ışığı açmanız lazım. Telefonun olması yetmez. Numarayı girip arama tuşuna basmanız lazım. Bütün bunlar irade gerektirir. Ve Allah onda bir hayır görürse emin olun ona işittirir. Peki o zaman ya hayır görmediğine işittirmeye çalışıyorsak? Bunun adı dünya literatüründe zaman kaybıdır kardeşler. Öyleyse artık zaman kaybetmeyin.